Herkes evi boşaltsın. Bayram temizliği vakti. Gidin arkadaşınızla oynayın. Hayır. Kızlar çıkıyor. Kızlar yardım edecek. Hayır. Hayır, kızlar kalıyor. Bakayım perde. Olmamış. Kornişi eksik takmışsın. Evet. Sök baştan. Hepsini tekrar tak. Tak. Bir, iki, üç. Üçüncü. Hayır. Üçüncü. Zor mu geldi ha? Yarın kocana ne yapacaksın? Evet. Temizle. Dök çifi. Bir, iki. Evet. Kurumuş bok var. Tırnağınla kazı. Kazı dedim. Üç. Tekrar. Ne yapalım kız? Vallahi bizi bayram temizliği uğraşıyoruz. Tamam, gelirim kahveye. Tamam. Devam et. Sil yerlere. Sil dedim. Bak eşeğe bak, ötüyor orada. Hayır, camlar olmamış. Onları tekrar sileceksin. Kimse orada cam olduğunu fark etmemeli. Böylelikle kafa göz girebilirler. <laughs> dokuz yüz yetmiş altının Kurban Bayramı'ydı. O gün anneannem beni çok zorladı. Bütün halıları bana yıkattı. Dizlerim, ellerim dalgıç götüne döndü ama bunları almayı başardım. Bugün sen de olacaksın. Bugün yaşadıklarını kızına yaşat. Ve bu gelenek böyle devam etsin.